Masal gibi bir düğünle gelin olmak her genç kızın hayalidir. En zoru ise çapı iki metreye ulaşan eteklerin süslediği gelinlikte ayakta kalabilmenin mucizesi. Hem de topuklu ayakkabılar üzerinde. Şimdi tüm gelinleri az da olsa rahatlatacak, düğün gününde ayak acısıyla zoraki gülümsemeden kurtaracak bir fikrim var. Bakalım bugün hayatı kolaylaştıracak başka hangi fikirler var? Bahçedeki kuşlar için yemlik yapıyoruz. Tadıyla, görüntüsüyle enfes bezeleri evde yapmanın kolay yolu. Gelinleri en mutlu günlerinde rahat ettirecek şık terlikler yapıyoruz. Kuşların sesini duyuyor musunuz? Onların bu güzel ötüşleri bana huzur veriyor. Onların bahçemden hiç gitmesini istemiyorum. Onlar bahçemden hiç gitmesin diye onlar için güzel bir kuş yemliği yapacağım. Öncelikle bir tane konserve kutusunu beyaz sprey boyayla boyadım. Şöyle bildiğiniz beyaz stickerlar var. Onlardan şöyle istediğim şekilde yapıştırıyorum. Stickerlarımızı yapıştırdık. Şimdi de sarı güzel sprey boyayla üstünden boyayacağım. Sprey boya yapmadan önce iyice çalkalayın ve sprey boya yaparken mümkün olduğunca uzaktan boyayın ki akmasın. Kutumuz iyice kurudu. Şimdi bakalım puantiyelerimiz oluşmuş mu? Çok güzel olmuş gördüğünüz gibi. Son stickerımızı da söktük. Şimdi de böyle kuşların gelip rahatlıkla konup yemlerini güzel güzel yiyebilmesi için şöyle bir tünek yapalım. Yemleri de koyduk. Şimdi gidip hemen ağaca asacağım. Bakalım kuşlar gelecek mi?
Birçok adı olan ama herkesce çok sevildiğini tahmin ettiğim çok güzel bir tatlı yapacağız. Beze olarak adlandırılır, merenk olarak adlandırılır, içi boş denir, böyle dışı kıtır kıtır, içi de böyle yumuşaktır. Ve onun üç çeşidini yapacağız. Çilekli, limonlu, çikolatalı. Hemen malzemelere göz atın, size bütün püf noktalarıyla beze yapmayı öğreteceğim. Öncelikle yumurtanın beyazını ayırmakla işe başlayalım. Hiçbir zaman yumurtayı kırarken şu kenarda kırmayın. Çünkü kenarda kırdığınız zaman e, yumurtadaki mikroplar içine girebilir. O yüzden düz zeminde çatlatın. Beyazını şöyle ayırıyoruz. Dediğim gibi çok dikkat edin. Sarısından bir damla bile kaçmasın. İki tane yumurta akı bizim için yeterli. Şimdi çilekli yapalım ilk önce. Çilekli için biraz kırmızı gıda boyası kullanacağım. Çok az kullanacağım. Pembe olmasını istiyorum. Zaten gıda boyaları çok boyuyor biliyorsunuz. İsterseniz böyle sıvı gıda boyası, isterseniz de böyle toz gıda boyası kullanabilirsiniz. Önemli olan yumurta akına direkt koymanız. Böylece renk daha çabuk karışır. Önceden koymakta yarar var. Şöyle bir buçuk iki fincana yakın şöyle pudra şekeri kullanıyoruz. Kıvamına göre ayarlayalım. Sertleşmezse iki yaparsınız. Çünkü yumurtaların gramajlarından emin olamadığımız için. Ama genelde birebir gibi bir ölçü oluyor. Ama ben ilk önce bir buçukta başlamak istiyorum. Çok da şeker kullanmak istemiyorum. İşin en büyük sırrı yumurtayı benmari usulü şöyle ısıya dayanıklı bir kapta çırpıyorum. Böylece mikserimin çok çok güçlü olmasına gerek kalmıyor. İşte işin sırrı bu. Gayet güzel şekerimiz eridi. Olduğunu nereden anlıyoruz? Gördüğünüz gibi hiç akmıyor. İkinci bir test daha var tabii ki. O da şunu şöyle ters çevirmek ve akmıyorsa bezemiz olmuştur. Şöyle iri iri olanları seviyorum. O yüzden de kocaman kocaman koyuyorum. Şöyle şu ucu da şöyle olunca çok hoşuma gidiyor. Çilekliler oldu. Şimdi de çikolatalı ve limonluları yapalım. Onda bir tane beyaz yapacağım. İkisini ayıracağım. Evet, biraz vanilya aroması ekliyorum. Bir buçuk iki fincan pudra şekeri ve yine kabımızı çırpmaya alıyorum.
Bezelerimiz hazır. Hemen fırına gidiyorlar. yüz on derecede önceden ısıtılmış fırınımız. Fırınımız gayet güzel ısınmış. Bir saat boyunca güzel güzel pişmelerini bekleyeceğiz. Bezelerimiz oldu. Şimdi bakalım. Biraz ılıklar tabii. Bu çileklileri biraz daha süslemek istiyorum. Şöyle lezzeti daha da artsın. Onun için şöyle hazır biraz krema. Bezelerimiz hazır. İşte bu kadar basit. Çocuklarınıza, sevdiklerinize, doğum günlerinde, özel günlerde yapabileceğiniz çok şık, çok basit bir tatlı. Yaz gelinlerinin ayağını rahatlatacak müthiş bir fikrim var. O gün ayaklarının ne kadar ağrıdığını değil, ne kadar mutlu olduklarını düşünsünler istiyorum. Sadece gelinler için mi? Hayır, çok şık terlikler giymek isteyenler için de bu fikir. Hadi siz malzemelere göz atarken ben de hazırlıklara başlayayım. Evet, bu parmak arası terlikler. O yorgun düşen ayakları rahatlatacak, daha çok eğlenmelerini sağlayacak bir fikir. Ama bu halleriyle bir geline hiç yakışmıyorlar değil mi? Ama şimdi onları öyle bir süsleyeceğiz ki tam gelinlerin ayağına uygun olacak. İnciler ve kurdeleler var. Zaten inci deyince, kurdele deyince, beyazlık deyince aklımıza hep gelinler geliyor değil mi? Şimdi şöyle şuradan başlayalım. Kurdelemizi yapıştıralım. Lastik kısmı görünmeyecek şekilde kurdele ile sarıyorum. Ayağınızın ölçüsünü alarak kurdeleyi çok fazla sıkmadan sarın. Evet, bantlarını sardı kurdeleyle. Şimdi şöyle üstünü de şöyle kapamak istiyorum. Sonra burayı çok güzel böyle incilerle süsleyeceğiz. Şimdi de terliğimizi incilerle süsleyelim ve gelinimize daha uygun hale getirelim. Şöyle boyut boyut incilerim var.
Evet, incilerle bezeli, tam gelinlerin ayağına uygun güzel terliklerimiz hazır. Bahçedeki kuşların güzel ötüşleri hiç eksik olmasın. Kuşlar için yemlik yaptık. Evde beze yapmak zordur diyenlere inat, çikolatalı, limonlu, çilekli bezeler yaptık. Gelinler en mutlu günlerinde, düğünlerinde artık çok rahat. Gelinlere özel inci terlik yaptık. Umarım bu fikirler bana yardımcı oldukları kadar size de yardımcı olur. Biraz eğlenmek, pratik ve ilginç şeyler keşfetmek, üretmek ve ben yaptım demek için hayatı kolaylaştıran fikirlerde buluşalım. Hoşça kalın.